Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile yapılan bir e, gelin yeleğini anlatacağım. Yeleğimiz için üç numara şiş kullanıyoruz. Bir de böyle angora ip. E, taş rengi, kül rengi böyle karışık, çok tatlı bir rengi var. Simli. Şimdi yeleğimizi üç parça halinde başladık. Şöyle arkasını daha yeni başladım. Arkası için yüz otuz dört ilmek attık. yüz otuz dört ilmek. Bakın şöyle yüz otuz dört. Önler için de seksen altı ilmek. seksen altı. Bir önü için seksen altı lastiği ile beraber, diğer önü için de seksen altı lastiği ile beraber. Şimdi ben bugün sizlere iki tane e, örneğini anlatacağım. Tam anlaşılsın diye. Ara ara da modelimi göreceksiniz. Bir örnek için sekiz ilmek, ya, e, aradakiler için de iki ilmek, toplam on ilmek atacaksınız. Yani bir e, tane böyle e, örneğimiz için yanındakinle beraber on, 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 on öyle sayacaksınız. Kaç ilmek yaparsanız yapın aynı şekilde devam edecek. Şimdi ben e, hemen böyle ilmeklerimi iki örnek için attım. Bakın hiç örmeden ilmeklerimi attım böyle. Sizler tabi lastiğini yaptıktan sonra başlayacaksınız. Hemen şöyle başlıyorum ben şimdi. Şöyle yanlardan bir tane düz örüyorum. sekiz tane ters örüyorum. Arka yüzeyde. Burası ilmeklerimi attıktan sonra hemen örneğe başlıyorum. Tam anlaşılsın diye. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimizi ters ördük. Arada iki tane düz örüyorum. Tekrar sekiz tane ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlarda da birer tane düz yapıp bu da e, yan ilmeğimiz olarak çıkıyoruz. Şimdi ön yüzeye geldik. Ön yüzeyde de bir tane ters, sekiz ilmeğimizi de düz örüyoruz.
sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Burası örgümüzün ön yüzeyi. sekiz ilmeğimizi düz, iki tane arada ters örüyoruz. Kaç ilmek yaparsanız yapın aynı şekilde. Şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman da yine bu dikiş ilmeğimiz diyelim. Bir tane düz, sekiz tane ters örüyoruz. Bu işlemi böyle gidip geleceğiz, gidip geleceğiz. beş altı sefer yapacağız değerli sevgili izleyicilerim. Ben örerken e, siz izleyin hemen modelimizi yakından böyle. E, şimdi bugün e, sevgililer günüymüş. E, ben de sizleri seviyorum. Tüm e, dostlarımı, izleyicilerimi. E, sizin de nezaketen e, sevgililer gününüzü kutluyorum. E, bugün e, güzel bir gün seçilmiş. Aslında her gün e, bence sevgi günü olması gerekir. İnsan sadece bir günle kalmaması gerekir diyorum. Mesela Kadınlar Günü'nde de, Sevgililer Günü'nde de, Anneler Günü'nde de tek bir günle sınırlı e, olmamasını e, diliyorum ben kendi adımca. Çünkü e, her insan e, sevilmeye layıktır diyorum. Sevdikçe, sevildikçe her şey güzel gelir. E, bilgi de öyle, sevgi de öyle. Paylaştıkça, sevdikçe bence çoğalır diyorum. Onun için e, sev, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz diyorum değerli sevgili izleyicilerim. Böylece Sevgililer Günü'nde kutluyorum herkesin. Şimdi örneğimizi siz yakından e, izliyorsunuz. Ben e, bu yeleği e, şu an örüyorum. Daha önceden e, de benden e, yelek almıştı Yaşar Hanım. İstanbul Beykoz'da oturuyor. E, İnşallah bittiği zaman ona göndereceğiz diyorum yeleği. Hayırlısıyla bitirirsek Yaşar Hanım'a göndereceğiz. Şimdi büyüklüğü ne kadar olur? kırk beden e, şu an gibi görünüyor ama e, yine de ilerleyen zamanda kol kesimiyle de sizlerle paylaşacağım kaç beden olduğunu. Şu an başladık. Önler seksen altı, arkada yüz otuz dört ilmek. Şimdi değerli sevgili izleyicilerim, bakın şöyle ördüm ben. Şimdi sekiz tane düzü arkalı önlü arkalı önlü ördük. Arka yüzeye geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yani altı sıra, ama sizler sekiz sıra öreceksiniz. Ben fazla da uzatmak istemiyorum. Şimdi arka yüzeye geldik. Yandaki bir tane düzü örüyorum. Bakın şöyle bir tane ters ördüm. bir, iki doluyorum.
Tekrar bir tane ters örüyorum, iki doluyorum. sekiz ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Bakın iki tane doluyorum, bir örüyorum. iki doladım, bir ördüm. sekiz ilmeğimizi böyle. Arada iki tane düzü örüyorum. Bu işlemi arka yüzeyde yapıyoruz. Bakın bir tanesini örüyorum önce, iki doluyorum, tekrar örüyorum, bir iki doluyorum. bir iki doluyorum. Yani püf noktası örneğin burası aslında. Bir de ön yüzeyde. Bakın şimdi sekiz taneyi bu şekilde ördüm ve sıramın sonuna geldim. Burası arkası. Şimdi ön yüzeydeyim. Bakın ön yüzeyde bir tane veya iki tane buradan tersi ördükten sonra bu doladıklarımı bırakıyorum. Diğer ilmeklerimi sağ şişime alıyorum. Sonra tekrar sol şişime geçiriyorum. Hepsini sekiz ilmeğimi de geçirdim. Bakın. Şimdi şöyle yapıyoruz değerli sevgili izleyicilerim. Hepsi tam e, denk olsun diye. Şimdi dört tanesini dört tanenin içinden böyle geçiriyorum. Sonra tekrar düzgün bir şekilde ilmeklerimi böyle alıyorum. Burası biraz sizleri oyalayabilir. Şöyle. Şimdi tekrar örüyorum. Biraz karışık gibi geldi ama aslında kolay. Bakın şimdi dört tanesini içinden geçirdik ve dört tanesini örüyorum. Şimdi dört tanesini ördüm. Tekrar diğer dört tanesini de örüyorum. Şimdi şöyle hemen bakın bir tanesini yaptık. Ve aradaki ilmeğimizi örüyorum. Tekrar bakın sekiz tane ilmeğimi bu şekilde önce bırakıyorum doladıklarımı. Tamamını tekrar bakın sol şişime geçirdim. dört tanesini dört tanenin içinden geçiriyorum. Bırakıyorum. Düzgün olması için şöyle hemen yine dört tanesini örüyorum.
Bakın şöyle bir bir hepsini örüyorum. Örneğimizin en önemli yeri burası. Arka yüzeyden doluyoruz iki sefer. Ön yüzeye geldiğimiz zaman da onları bırakıp içinden geçiriyoruz. Sonra tekrar yandaki, yani aradaki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın bir tanesi oldu. Şöyle çok da güzel oldu. Yine şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman yine aynı şekilde bakın. Bir tane düz örüyoruz, sekiz taneyi ters örüyoruz. Aradaki bir veya iki tane ters örüyoruz. Sonra tekrar düz örüyoruz bunları. sekiz tanenin tamamını hepsini ters örüyorum. Arada iki ilmek bırakın. Çok da yakın olmasın birbirine. Şimdi yine böyle sekiz tane arka yüzeyde araşı olana kadar bu şekilde öreceğiz değerli sevgili izleyicim. Burada sekiz tane olacak. Sonra aynı şekilde bu örneği yapacağız. Zaten diğer videolarımızda da var. Buna yakın arada ajur koymuştuk. Ee, farklı isimlerde. Oradan da takip edebilirsiniz. Sevdanın Örgü Evi diye yazdığınızda bütün bizim yelek videolarımız, ördüklerimizin hepsi çıkıyor değerli sevgili izleyicilerim. Kanalımıza abone olduğunuz için her zaman sizlere teşekkür ediyorum. Bizim videolarımızı beğendiğiniz, videolarınızı sevdiklerinizle paylaşırsanız ona da teşekkür ediyorum. Böyle sizlerle konuşuyorum ara ara. Sizleri seviyorum, hep belirtiyorum ne kadar görmesem de. Bazen e, telefonda konuşma şansımız oluyor değerli sevgili izleyicilerimle. Bazen e, mesajlar atıyorsunuz. Mutlu oluyorum tabii ki. Ben de sizlerin mesajlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Belki arada cevaplayamadıklarım da olurdur. Yoğun oluyoruz çünkü. Bakın hep böyle devam edecek. Fazla da e, uzatmaya gerek var mı? Bir tane daha yapsam mı diyorum. Hemen hızlıca bir sıra daha geçmek istiyorum. Ee, sizler böyle hemen şimdi daha yakın yakın olsun örneğimiz ama anlaşılsın diye. Şu sırayı çıktıktan sonra hemen bakın sekiz tane düz, arada iki tane ters örüyoruz ve sıramızın sonuna kadar arka yüzeyde sekiz araşı olana kadar bu işlemi yapıyoruz. Şimdi benim sekiz tane olmadı. bir, iki, üç, dört tane araşam oldu. Şu an hemen şurasını yine tekrar kısaca anlatmak istiyorum. Bakın şimdi sekiz tane diyelim burada araşı oldu. Bir tane örüyoruz, iki doluyoruz. Bir tane örüyoruz, iki doluyoruz.
iki doluyorum. bir örüyorum, iki doluyorum. bir örüyorum, iki doluyorum. sekiz ilmeğimizi şu şekilde yapıyoruz. Yine bir tane örüyorum bakın. iki doluyorum. bir örüyorum, iki doluyorum. Hep bu işlemi arka yüzeyde yapıyoruz. Sonra ön yüzeye geldiğimiz zaman zaten örneğimizin iki sıra önemli yeri var. Diğerleri hep e, ters düz. Şimdi bakın ön yüzeye geldiğimiz zaman da e, diğer ilmeklerimizi alıyoruz. Doladıklarımızı bırakıyoruz. Sonra tekrar sol şişime geçiriyorum ilmeklerimi. Hemen bakın dört tanenin içinden dört, dört tane ilmeğimi çıkarıyorum böyle. Sonra tekrar bir bir onları örüyorum. Düz olarak burası ön yüzeyi örgümüzün. Arka yüzeyde dolama işlemini yapıyoruz. Ön yüzeyde de bu işlemi yapıyoruz. Şimdi diğer bakın örneğimize de geldik. Aynı şekilde onu da önce doladıklarımızı bırakıyoruz. Sonra sol şişimize geçiriyoruz. sekiz ilmeğimizi dört ilmeğin içinden dört ilmeği geçiriyorum. Ve böyle bırakıyorum. dört tane ve onları tek tek örüyorum. Örneğimiz böyle. dört, tekrar dördünü örüyorum. Arka yüzeye geldiği zaman da tamamını. Bakın örneğimiz belli oldu. Şöyle. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.